Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce Kalp Yarası dizimizde Ayşe ve Ferit artık kavuşsun, bir daha asla üzülmesin diyenler videomuzun altına yorum yapsın, sayımızı gösterelim. Ferit ve Ayşe'nin önümüzdeki bölümlerde çok farklı olaylar bekliyor. Ferit biraz da olsa sebebi farklıdır. Ferit Ayşe'yi kıskandığının farkına varacaktır. Ayşe Ferit'in Hande'ye yakınlaştığını görünce Ferit'i kıskanacaktır. Ferit artık yavaş yavaş her şeyi fark etmeye başlayacaktır. Hande'nin Baha'yla birliği yaptığını bilmekte ama bunu kimseye söylemez Ferit. Bu sebepten Hande'ye yaklaşır. Ayşe'nin hiç şekilde konuşmayacak, sonuna kadar tutmaya devam edecek ve bu durumdan dolayı Ferit'in her gece gün kendinden soğutacaktır. Çünkü Ferit daha önce Hande'nin yalanını yakaladı. Ayşe şimdi ona yalan söylediğini düşünür. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek